Türkiye'de feminizmin tam olarak anlaşıldığını düşünüyor musunuz? Türkiye'de feminizme karşı bir aşırıcılık olduğunu düşünüyor musunuz? Feminizme karşılık bir aşırıcılık var ise bunun nedenleri sizce nedir?
Feminizm toplumsal cinsiyet hiyerarşisini yok etmek için yürütülen mücadeledir. Toplumsal cinsiyete dayalı hiyerarşiyi ortadan kaldırmayı amaçlayan ve bu hiyerarşinin aslında yaratılmış bir şey olduğunu düşünen, inşa edilmiş bir şey olduğunu düşünen, dolayısıyla da yıkılabileceğini düşünen bir mücadeledir aslında feminizm. Birçoğunda sadece semavi dinlerde değil, diğer dinlerde de aslında kadının çoğu zaman ikinci konumda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yine radikal olarak adlandırılabilecek veya aşırı olarak adlandırılabilecek bir yerde konumlanıyorsunuz. Buna dikkat çektiği gibi aslında işte feministler de bunu anlatmaya çalışıyor. Doğal olarak böyle dediğimiz birçok şey öyle alıştığımız için bize doğal geliyor.
Hi David, welcome to our interview today. Can you introduce yourself first of
My name's David Ibrahim. I am a master student of Atilim University and I'm in my final semester.
Let's start the first question. Is that because have you ever been exposed to racism in Turkey because of your skin color or your religion?
No, I have never been exposed to racism since I've been in Turkey because of my religion or skin color. I've never been. Fine.
Yeah. Do you have any other problems in living here? If there is, could you explain us?
Okay, one problem I encountered was problem of language barrier, most especially because most of the signposts, the sign direction are usually written in Turkish.
Like subtitle, right?
Yes, sign parts, maybe the mobile app for navigation, GPS, they are in Turkish.
Yes.
So, you know, as a new student, you have time, you know, you need time to understand the language before you can familiarize. So that was the major problem I had when I
Selamun aleyküm.
وعليكم السلام ورحمة الله.
ما اسمك؟
أنا أحمد الحسن.
أنا Çağatay. من أين أنت؟
أنا من الأردن.
ماذا تفعل في تركيا؟
بدرس علاقات دولية في جامعة نيشانتاشي.
فلنبدأ بالأسئلة.
تفضل.
هل تواجه أي صعوبة في معيشتك؟
في تركيا بسبب اللغة أو طريقة المعيشة؟
والله الصراحة تركيتي، لغتي التركية مش مرة كويسة، ولكن أفهم شويتين يعني مش كثير. فأواجه بعض المشاكل في المطاعم، وبواجه بعض المشاكل في الكافيهات والباصات، مثلا أروح من مكان لمكان مش قادر، فبواجه بعض المشاكل بس مش مشاكل كبيرة يعني، ولكن لا بأس يعني في الموضوع.
هل تواجه أي ردة فعل حين يعرفون من أين تأتي؟
والله الصراحة أنا من الأردن، الشعب التركي مع الشعب الأردني يعني علاقتهم جميلة جدا، قوية جدا بالنسبة للسياسة، بالنسبة للمعنوية وكذا، يعني لا أواجه أي مشاكل مع الشعب التركي، ولكن لدي أصحاب مثلا نقول سوريين وعندي أصحاب مصريين، خاصة الصاحب السوري بيواجه بعض المشاكل لأنه من جنسيته. في حوالي نقول 5 مليون سوري في تركيا. الصراحة في عنصرية قليلة، أكيد في عنصرية في كل بلد، ولكن في عنصرية في تركيا للسوريين. بيواجه بعض الأحيان مشاكل لما يعرفوا أنه سوري كذا، يعني بصفة عامة يعني إن الشعب التركي ما شاء الله عليهم شعب جميل جدا، معاملاتهم مع الأجانب خاصة مع العرب جميلة جدا، لا بأس فيها يعني.
Merhabalar, yazar Levent Gültekin'le beraberiz. Aşırıcılık ve ayrımcılıkla ilgili birkaç sorumuz olacak. Kendisinden fikirlerini almak istiyoruz. Öncelikle Türkiye'deki ayrımcılığın temelinde ne yatıyor?
Şimdi Türkiye'deki ayrımcılığın temelinde tarihsel bir sorun var. O da şu, Sevr Anlaşması'nın yarattığı bir travma var toplumda. O travma ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu da etkileyecek kadar büyükte bir travma oldu. Nedir o? Batılılar, dış güçler bir gün gelecekler, bizim ülkemizi bölecekler. Tek millet olalım, Türklük olsun. Bu
İlgili sizin çözüm öneriniz nedir? Biz ne yapabiliriz?
çözüm önerim, şimdi hepimizde bir ruhsal travmatik hastalık haline aldı bu. Kürtlerde ayrı bir travmatik hal, Türk milliyetçilerinde ayrı bir travmatik hal. Her birinin travması var. Ama aynı zamanda her biri karşısının doktoru olabilir. Birbirimizin doktoru olmamız gerekiyor. Yani şunu bilmemiz lazım. Diyelim ki ben gerçekten ayrımcılıkla mücadele ediyorsam, Kürt PKK sorununun bu ülke için bölücü bir sorun olduğunu düşünüyorsam, öncelikle o insanlarla öyle bir dil, diyalog geliştirmem gerekiyor ki o insan bana tepkisel davranmaktan öncelik vazgeçsin. Bir konuşabilir. Bunun yolu ayrımcılıktan beslenmekten vazgeçeceğiz. Peki burada ne devreye giriyor? Türkiye'nin bütünlüğüne evlat duygusuyla yaklaşmamız gerekiyor. Önce bu duyguya gelmek lazım. Bu görüş meselesi değil. Bu duygu meselesi. Yani Türkiye'yi bütün görmekle ilgili bir şey.
Merhabalar, ben Diclehan Altınöz. Bimen Zartar'la beraberiz. Size birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Öncelikle biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İstanbul doğumlu, 44 yaşlarında evli bir adamım. Yani bir dönem akademisyenlik yaptım. İşte şimdi yapımcılık ve oyunculuk yapıyorum. Bu kadar. Sonuçta insanım. <laughs> Yani burada yaşıyorum.
İnsanlar etnik kültürünüzü öğrendiğinde ön yargılarla hiç karşılaşıyor musunuz?
Mesela soruyorlar nesin? İşte niye adım Bimen, niye soyadın Zartar? Ben de diyorum ki işte annem Rum kültüründen, babam Ermeni kültüründen. İşte bunu öğrendikleri zaman tabii ki garip tepkilerle karşı.
İbadetlerinizi yerine getirirken hiç zorluk çektiniz mi?
Şöyle, çok dindar olmadığım için Türkiye'deki Ermenilerin ve Rumların, Müslüman olmayanların kendi ibadethanelerine giderken yaşadıkları baskıyı ve zulmü tabii ki biliyorum. Yani ben tamam çok dindar değilim, çok kiliseye gitmiyorum. Kendi ailem ve çevrem bu yüzden bana hafif bir baskı yapıyor. Yani niye biraz dininle ilgilenmiyorsun diye. İşte ne biçim Ermenisin, madem Ermenisin kiliseye gitmelisin ki bence öyle bir şey yok, saçmalık. Mesela her kiliseye gittiklerinde defolun Ermeni dölleri diye duvarlarında yazılar, işte Rumların kiliselerine saldırı, bu biraz rahatsız edici yani öyle bir baskı onlar da hissediyor. Ben bile gittiğimdeki nadir giderim, ben bile o rahatsızlığı görüyorum bazen.
Bu toplumda hiç yok sayıldığınızı düşünüyor musunuz?
Bu toplumda yok sayılan birçok kültürün ve yapının olduğu Türkiye'de Türklük, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ile kısıtlı değil, Türkiye'de Türklüğün bir limiti var. Ya Müslüman olacaksın, o Türk etnisitesine yani biyolojik kendi kafalarında yarattıkları o ırksal yapıya uygun olacaksın. Buna uymuyorsan öyle ya da böyle yok sayılıyorsun.
Merhaba arkadaşlar. İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ ile beraberiz. Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkürler hocam. Türk kültür, gelenek ve göreneklerinde başka bir etnik yapıya karşı bir aşırıcılık, radikalizm ve ırkçılık söz konusu mudur hocam?
Türkler yönettikleri ve birlikte yaşadıkları halklarla iyi geçinme, dostluk, komşuluk ilişkileri içerisinde olmaya alışık olmuşlardır. Türk tarihi içerisinde özellikle Hristiyan Batı toplumlarında görülen ırkçılık, üstün ırk kompleksi görülmez. Türk devlet yöneticileri, Türk halkının, Türk milletinin, Türk hanedanlarının özel bir yeri olduğunu tarih içerisinde düşünürler, buna inanırlar ama bunu diğer halklara karşı dışlayıcı ve aşağılayıcı bir ırkçılık tavrıyla Batı'da olduğu gibi asla yansıtmazlar.
Türkiye'de yaşayan azınlıklara karşı aşırıcı ve radikal bir tutum olduğunu düşünüyor musunuz? Varsa bunun önüne nasıl geçebiliriz efendim?
Hayır, Türk toplumunda Lozan'da azınlık statüsü tanınmış gruplara karşı ırkçı bir tepkinin olduğunu düşünmüyorum. Netice itibariyle bu insanlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdırlar. Bu ülkeye karşı görevlerini yerine getirmektedirler. Onlara karşı olumsuz bir tepkinin olmaması gerekir. Belki küçük marjinal tahriklere dayanan tepkiler çok küçük gruplar tarafından, o da çok nadir olarak gerçekleşiyor olabilir ama Türk halkının bir parçası olarak, Türk milletinin bir parçası olarak, Cumhuriyet'in yurttaşları olarak Cumhuriyet yasalarının sağladığı güvence altında burada yaşamaya devam ediyorlar ve yaşamalılar da.
Hocam öncelikle bizi davet edip ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Yunus hocam, isterseniz kendinizi biraz tanıtarak başlayabilirsiniz.
Ben Yunus Balcıoğlu, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda hem üniversitede hem lisede hocayım.
Hocam, İslam dinine göre farklı dine mensup kişilerin yaklaşımı nasıl olmalıdır?
Efendim, tabii ki hidayet dediğimiz şey, yani insanların Allah'ın gönderdiği dine tabi olmaları meselesi iki kutuplu, kişinin kendi iradesiyle ve Allah'ın takdiriyle olacak bir şeydir. Biz Yüce Allah'ın gönderdiği son din İslam'ı insanlara tebliğ ederiz, teşvik ederiz ama asla zorlama yapmayız. Yani la ikraha fid din, dinde zorlama yoktur.
Sorum ise hoşgörü dini olarak tanımlanan İslam sizce günümüzde doğru yansıtılıyor mu?
Her şeyin, her fikrin, her düşüncenin, her alanın aşırıları ve aşırılıkları olabilir. Ama bizi bağlayan İslam'ın özüdür. İslam'ın özü derken kastettiğimiz nedir? Kur'an ve sünnet çizgisidir. Yani Kur'an, Allah'ın gönderdiği kitap. O kitabın açılımı mahiyetinde olan Yüce Peygamberimizin sözleri, söyledikleri, yaptıkları ve onayladıklarıdır. Biz bu perspektiften baktığımız zaman İslam dininin asla aşırılığa izin vermediğini ve ümmeti vasat diye bu dine mensup insanları tanımladığını rahatlıkla görebiliriz. Ve kezalike cealnakum ümmeten vesatan. Böylelikle biz sizi vasat ümmet, yani her türlü aşırılıklardan, ifrattan, tefritten uzak bir ümmet olarak takdir ettik.